İslam dini, hoşgörü dini diyoruz hep.
Şimdi bırakın, o sakız lafları bırakın.
Şiddetten uzak bir din diyoruz.
İslam, demin dedik İslam meselesi. Ben artık İslam dini diye bir tabir kullanmıyorum. Çünkü İslam dininden maksat Allah'ın gönderdiği ve Hazreti Muhammed'in gösterdiği dinse o bugün ortalıkta yok. Ben Kur'an'ın dini ve ötekiler tabirini kullanıyorum. Kur'an'ın dini yok ortada. İslam, Mehmet Akif 1920'de söylüyor bunu. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir diyor Büyük Akif. Büyük ruhlu Akif. Kur'an vicdanı Akif. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir. Akif o büyük irfanı ve vicdanıyla biliyor ki evet, Allah'ın gönderdiği ve Muhammed'in gösterdiği bir Müslümanlık var. Ama o diyor bu yeryüzündeki değil. O herhalde diyor göklere çekildi. Akif şairane konuşuyor tabii. Ben şair değilim. Ben radikal, çetin ceviz bir ilim adamıyım. Ben diyorum ki göklerde falan değil, Kur'an'ın içinde. Göklere deyip oraya havale etmeyin. Kur'an'ın içinde. Gel, ben yine o tabiri kullanacağım. Bazıları hocam deme onu diyor. Niye demeyeyim ya? Ben insanımın lehçelerini çok seviyorum. Bizde öyle derler. Ablalarımız filan. Gel örgedim derdi. Gel, gel örgedim kurban olayım. Şimdi Kur'an'ın içindedir diyorum ve isteyene örgedirim diyorum. Gelin örgedeyim. Yani 70 kitap birkaç dile çevrilmiş bir kısım bunların. Farsçasından, Rusçasından, İngilizcesinden bilmem neyine kadar. Tamam. Ama onu da geçelim bir kenara. Ben sıfırdan örgedim. Gel. Şimdi bu toplum bu hale getirilmiş bir dinle Allah'a nasıl yaranacak tırnak içinde? 500 metreye bir cami yaparak mı? O camilerle Allah'a yaranılmayacağını Kur'an bize Maun suresi ve Tevbe suresinde gösteriyor. Diyor ki bunlar insanlara zarar veren camilerdir. Bunlarda sakın diyor ibadet etme. La takum fihi ebeda. Peygambere emir. Onun şahsında hepimize. Bunlarla yaranamazsınız. Bunlarla yaranamazsınız. Bu ülkenin bütçesinden 5,5 katrilyonu namaz kıldıran adamlara maaş diye dağıtıp sonra da bir küsür trilyonluk Mercedes'e binip başa beyaz sarık koymakla beyaz olmaz işler.
Bunları kime yutturduğunu zannediyorsunuz siz? Kime? Ha böyle deyince tabii bunlar bıyık altından gülüyorlar eminim. Diyorlar ki <laughs> sen yutma. Yutanlar %50 civarında. Tamam. Onlar da belalarını bulacak. O faturayı onlar ödeyecekler. Esas onlar ödeyecek. Öbürleri çekeceğini zaten çekmiş. Vicdanları rahat. Bunları ödemeyeceğinizi mi zannediyorsunuz siz?